Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün size Artlabs adlı projeyi anlatmak istiyorum. Artlabs projesinden bahsetmeden önce arkadaşlar ben biraz araştırma yaptım Artlabs hakkında. Onlardan da bahsedeceğim aynı zamanda. Sitede yazmayan bilgilere de eriştim arkadaşlar. Kendi araştırmalarım sonucu. Öncelikle arkadaşlar Artlabs bir fotoğrafı veya ayağınızdaki bir ayakkabıyı veya bileğinizdeki bir bilekliği internete, metaverse'e veya işte Trendyol gibi, hepsi burada gibi şirketlere 3 boyutlu olarak göstertirmeyi sağlayacak bir mekanizma, bir yazılım geliştirmişler. Burada zaten resimde gördüğünüz gibi zaten aşağı tarafa da indiğimizde söyleyeceğiz. Ayağınızda mesela bir ayakkabı var. Bunu arkadaşlar 3C'ye çevirip belki ileriki zamanda NFT yapabileceksiniz. Belki de ileride bunu hepsi burada gibi büyük şirketler kullanarak pazarlama mekanizmasında kullanacaklar arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum öncelikle. Yani güzel bir icat olmuş. Yani güzel bir yazılım olmuş açıkçası. Güzel bir proje yapmışlar. Bu proje hani buralara nasıl gelmiş onları da biraz araştırdım. İki kez büyük bir yatırım almışlar. Yaklaşık tam olarak net bilmiyorum, araştırmalarıma göre 2,5 milyon dolara kadar iki kez büyük yatırım almışlar ve bu yatırım sayesinde ekiplerini büyütüp buralara kadar gelebilmişler arkadaşlar. Öncelikle bunlardan bahsetmek istedim. Sitelerini, web sitelerini şimdi detaylı olarak Medium'larını ve Twitter'larını inceleyeceğiz. Öncelikle 3D'yi Türkçe'ye çevirdim herkes daha rahat anlasın diye. Zaten Türkçe'de anlaşılmayan kısımlar olursa İngilizceye çevirip bakıp tekrar çeviririz. 3D'yi yapay zeka ile ölçeklendirme ve markalar ile yaratıcı için R deneyimini etkinleştirme demiş. Burada R deneyiminden bahsetmiş. Burada özelleştirebilir kullanıcı deneyimi 10 kat daha hızlı 3D oluşturma, birinci günden itibaren 15 kata kadar yatırım getirisi demişler arkadaşlar. Burada bundan bahsetmişler. Burada önde gelen e-ticaret kuruluşları ve metaverse oluşturucuları tarafından güvenilenlerden bahsetmişler. Başa hepsi burada koymuşlar. Zaten hepsi buradayı bilmeyen yoktur aranızda. Hoka, Space Runners, Yoff ve Immortal'ı koymuşlar arkadaşlar burada. Şimdi kullanım durumlarında zaten bakın arkadaşlar resimde gördüğünüz gibi bir video çekiyor adam resimde telefondan. Bunu arkadaşlar bir ayakkabıya, böyle bir ayakkabıyı tasarlayabiliyor. Yani bunun zaten detaylarını şimdi yeni sekmede açıp gireceğim. Hemen yeni detaylarına bakalım arkadaşlar. Burada işte 3D Augment'ten bahsetmiş. Ticaret için 3 boyutlu arttırılmış gerçeklik ve sanal deneyim de size uygun demiş. Sanal denemeden bahsetmiş. Müşterilerin telefonlarını nerede olurlarsa olsunlar satın alma kararlarını onlara daha fazla güvenmek istedikleri zaman sanal bir soyunma odasına dönüştürebilirler. VTO teknolojileriyle birlikte küresel perakendeler ve pazar yerleri tarafından güvenilmektedir. Buna şimdi de dediğinizde tabii sürekli menüden menüye gidiyoruz. Burada arkadaşlar bir scan kod yapıp da deneme imkanınızı da koymuşlar. Bunu kameraya ben bir taratıp bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, yani öyle bir icat ki şimdi size <laughs> göstermek istiyorum ama bunun için telefonu bağlamam lazım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yazılım gerçekten mükemmel olmuş. Bu ekranımıza çıkan QR kodu okuttuğumuzda çıplak ayağıma ayakkabıyı kendi otomatikman girdiriyor ve ayağımda ayakkabının nasıl duyduğunu görüntüleyebiliyorum. Yani yarın bir gün bu hepsi burada gibi firmaların başına Gelirse yani alışveriş yapan genel özellikle tabii ki de Türkiye'de, dünyanın genelinde de kadınlar daha çok alışveriş yapmayı sevdiği için kadınlar için inanılmaz bir buluş olacaktır <laughs> arkadaşlar. Hani gerçekten hani zaten bu beklenilen bir şey. VR'la birlikte aynı zamanda Metaverse'ün dünyamıza girmesiyle birlikte kıyafetlerin veya işte ayakkabıların vesaire artık internetten online mağazaya gidip de deneme olayı olacağını biliyoruz ileriki zamanda ama şimdi bunu gerçekten ayakkabı konusunda hani ben denedim. Gerçekten çok hoşuma gitti. <laughs> Bu hani gördüğünüz gibi ayakkabıya girdik ve burada şöyle de bir şey var. Görselleştirme de demiş. Aynı şekilde arkadaşlar ürünleri de odanızda gibi gösterebiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Bunu da şimdi dene derseniz bir tane de QR veriyor. Yani uygulama çalışıyor. Ben telefonda şimdi QR okuttum, denedim. Burada View'in QR derseniz QR kodu okutup odanızın bir tarafına da bunu koyabiliyorsunuz <laughs> arkadaşlar, bu koltuğu mesela. Çok güzel bir sistem yapmışlar öncelikle burada. Burada e-ticaretle sonuçlarını hızlandırın. Platformumuzun agnostik çözümünden bahsetmiş ve altına firmalar koymuş arkadaşlar. Shopify'dan, WordPress'ten, Salesforce'tan gibi. Burada arkadaşlar demo isteyin dediğimizde de bir demo için form doldurmamız gerekiyor. Ona birazdan bakalım. Şimdi bir de burada NFT'lerle Metaverse'lerle ilgili bir yazı var. Zaten bizim asıl işimiz NFT Metaverse olduğu için çok daha yararlı oluyor bizim için. NFT projelerini arttırılmış gerçeklik yardımcı programına ekleyin ve dijital varlıkları sürükleyici deneyimler VR için birlikte çalışabilir ve farklı sanal dünyalarla uyumlu hale getirin demiş. Burada arkadaşlar VR'a ve sanal dünyalarda NFT'lerinizi uyarlayın gibisinden bir olay var. Bu hani NFT dünyasında gerçekten hoş olabilecek bir durum. Birlikte çalışabilir 3D içerik üretimi. Burada bunu yapabilirsiniz. Sürükleyici deneyimler mesela bu daha demin benim yaptığım olay. Siz de istiyorsanız şu an telefonunuz varsa siteye girip QR okutup hani bakabilirsiniz. Ben baktım, ayağımda ayakkabı varmış gibi oldu. İstediğiniz ayakkabı seçebiliyorsunuz. Burada NFT cüzdanlarıyla entegrasyonu yapacaklarını söylemişler. Burada herhalde cüzdanlardan kastı MetaMask, OpenSea'ya bağlanabilen wallet'lar olabilir arkadaşlar. Ya da işte herhangi cüzdanlardan bahsediyor. Şu an cüzdan adı vermemişler daha uyumlu. Ama hepsine entegre etmeye çalışacaklardır ya da popüler olanlara. Bugün Meta evrenin girin olağanüstü NFT proje ve pazar yerleri için çalışıyoruz. Onlardan biri olun demiş. Buradan arkadaşlar demo isteyin kısmına geleceğiz zaten. Şimdi buradan aşağı indiğimizde blog yazıları var arkadaşlar. Blogların hepsine bakacağım. Laboratuvar içi burada galiba testlerine kalmışlar. Ve haber bülteninize abone olmak için burada girebilirsiniz demişler. Şimdi ana sayfamız böyle. Şimdi çözümlere geleceğiz arkadaşlar birazdan ve hakkımızda. Öncelikle ben direkt ekibi tanıyalım diyorum. Çünkü çok büyük yatırımlar almışlar. Ekibin arkadaşlar başta söylemedim ama ekibimiz Türk ve ortakları Polygon, Nvidia ve Metaverse olduğunu, Metaverse Standards Forum olduğunu söylemeliyim arkadaşlar. Ekipleri çok büyük. Hani en az böyle 20-30 kişilik bir ekipleri var ve hepsinin LinkedIn ile gerçek insanlar olduğunu görebiliyoruz. Sercan Demircan'dan Uğur Yekta Baş'a zaten internette bulduğumuz 3 tane, burada 2 tane kurucu ortağın, 3 tane kurucu ortağın olduğunu görüyoruz. CEO'yu Uğur Uğur Yekta Başak diye yazmışlar. Zaten internette makalelerde baktığımızda da ilk başta 3 kişinin geliştirmeye başladı. Sonrasında yatırım aldıktan sonra ekibi çokça büyüttüklerini görüntüleyebiliyorum. Yani oradan araştırdım ben de söylüyorum, yatırım aldıklarını falan orada gördüm. Gerçekten hani bunu sağlayabilirlerse, eğer büyük şirketlerde iş yapabilirlerse, mesela Hepsiburada'yı gördük. Hepsiburada gibi ve alışveriş şirketleriyle iş yapabilirlerse belki de geleceğin buluşlarından birini bulmuş olabilirler. Hani belki de bazı çalışanlar da vardır ama bu işi başarmak önemli. Haklarında ekipleri böyle bayağı büyük bir ekipleri var. Kariyerlerine baktığımızda arkadaşlar biz kimiz demişler. Kendilerini açıklamışlar. Ekiple tanışın, pazarlama, Ar-Ge, platform, QA ve satışçı geliştirmeden bahsetmişler. Sosyal medyadan takip edin. Twitter'ları ve LinkedIn'leri var zaten. Bizim yani buraları açılmışlar şimdilik. Twitter'larına bakacağız zaten. Buraya da geçiyorum artık kim olduklarını da. Az çok biliyorsunuz, video çok uzun olmasın diye çok derine inmeyeceğim. Burada çözümler arkadaşlar. Sanat Laboratuvarı Stüdyosu, 3B varlık oluşturma ve arttırılmış gerçeklik deneyimleri için en üst düzey hepsi bir arada bir platform. 3D varlık oluşturmayı görüntüden 3D'ye ve metinden 3D'ye getirmişler. Birlikte çalışabilirliği gerçek zamanlı oluşturma için 3D model optimizasyonu ve sanal dünyalar ve Web3 deneyimleri için uyumluluk yapmışlar. Ve bunların dağılımında içerik yönetim sistemi ve kodsuz entegrasyon hakkında çalışmışlar. Bunlar hakkında da yazılar vermişler. Hani bütün ayrıntıları tek tek dikkatli okuyamıyorum. Çok uzun olur video ama size şunları söyleyeyim. İstiyorsanız detaylı siteye girip bakabilirsiniz. Burada ayakkabı için geleceğe dönük sanal deneme deneyimleriyle e-ticarette önce olun. Zaten bu görselde göstermiştim. Bu arada bu direkt oluyor. Benim ayağımda da oldu. Hatta ayağımda olduğuna dair belki birazdan gösterebilirim. Telefonu bağlayabilirsem, onu halledebilirsem gösterebilirim. Zaten önde gelen e-ticaret kuruluşları ve metaverse oluşturucuları tarafından güvenilen burada üçünü koymuşlar. Yine aynı şekilde ana sayfada hepsi burada da vardı ekstra olaraktan. Buralara baktık zaten. Sıkça sorulan sorular varmış. Ağır sanal deneme nedir? Ayakkabı için sanal denemenin faydaları nelerdir? Bunu zaten ben açıkladım. Sanal deneme teknolojisini neden iş stratejimde uygulamalıyım? Çünkü hani <laughs> bir yere gitmek yerine direkt internetten bir şeyleri görmek daha mantıklı bence. Sanal denemesini nasıl entegre edebilirim? Zaten bu web sitemizin ve mobil uygulamamıza entegre edebilecek platformdan bağımsız kodsuz bir çözümleri varmış. Ve bu uygulama olarak kullanılarak Art Lab'leri kolayca entegre edebilirmiş. Tek yapmamız gereken ekibiniz ile iletişime geçmek demiş. Burada şimdi başlaya bastığımızda yine form geliyor. Bu forma detaylı erişeceğiz arkadaşlar şimdi. Burada arkadaşlar NFT'ler ve Metaverse'leri anlattık zaten. Hakkımızda kısmına baktık. Burada bloglar olduğunu söylemiştik. Onlara da bakacağız mediumlarına ama önce şuraya geçelim arkadaşlar. Burada kendi şeylerini vermişler. Burada da iş konuşalım demişler. Burada arkadaşlar bir form doldurabiliyorsunuz. İnternet sitesinde ihtiyaçlarınızı. Mesela burada özelliklerinizi girip başvuru yapabiliyorsunuz. Burada başvuru yaparak da kendinizi kanıtlayabiliyorsunuz. Burada kurumsal müşterimiz web sitelerinde ve mobil uygulamalarında 3D arttırılmış gerçeklik ve sanal deneme ile ilgilenen müşteri için dönüşümde %71'e varan artışla mükemmel sonuçlar elde etmiş diyorlar. Hani burada iş konuşalım kısmı da var gördüğünüz gibi.
Burayı da kapatabiliriz. Şimdi burada blog, sürekli blogda yazdıklarını görüyoruz. Tüm bloglarını burada hani 18. sayfaya <laughs> kadar gidiyor. Yani ben bu kadar detaylı bakamayacağım ama arkadaşlar bloglarına merak ettiğiniz şeyleri daha da net bakabilirsiniz. Özellikle yazılımla ilgileniyorsunuz veya böyle bir e-ticaret platformu yapıyorsanız aklınızda bir fikir olarak da kalabilir. Beni en çok cezbeden bu NFT'ler ve Metaverse'e ilgilileri çekti. Hani böyle bir ayakkabıyı yarattın ama sadece hani gidip de bir pazarlama şirketine vermedin. Çünkü bu Metaverse'ün içinde olan bir şey. Metaverse'ün zaten yapım aşamalarından biri de bu sanal gerçeklikten bahsedebiliriz. Onu çok güzel entegre ettiklerini düşünüyorum. Buraya da baktığımızda arkadaşlar burada da Medium'da kendileriyle ilgili birçok yazının olduğunu görüyoruz. Zaten şurada baktığımızda laboratuvar içinde burada hani yapay zeka tabanlı 3D içerik oluşturma kılavuzu. Kendi yaptıklarını bir kılavuz vermişler arkadaşlar. Hani nasıl yaptık, nasıl ya? Bu arada yazılım öğrenmek isteyen insanlara da veya işte sanal gerçeklikle uğraşan insanlara da bir kılavuz olabilir aslında. Bence gayet güzel. Bundan da bahsetmişler. Burada birçok konudan da bahsettiklerini görüyoruz. Laboratuvar içinde mesela nöral ışıma alanlarının NeRF nasıl kullanılır? Genelde Medium'da böyle şeyler yapılıyor zaten. Bunları da güzel bir şekilde bahsetmişler. En son olarak Twitter'larına bakmak istiyorum. Twitter'larında çok takipçileri yok ama bence büyüyebilecek bir platform. Burada Polygon, Nvidia'dan bahsetmişler zaten. Zaten büyük yatırımlarda aldıklarını söylemiştik dostlar. Burada baktığınızda tweetlerin çok fazla beğeni almadığını görüyorsunuz ama zamanla tanındıkça, birileriyle iş yapmaya başladıkça tweetlerinin beğeni alacağını göreceksiniz. Zaten ben de bu yönden umutluyum aslında ekipten diyebilirim. Bu videoda sizlere Artlabs'ı anlatmak istedim. Bence gayet de güzel bir proje olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Daha ilgisini çekenler detaylı inceleyebilirler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.